Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 4 ay önce kanalımıza videosunu attığımız Xiaomi Mi True Wireless Earbuds 2 kulaklığını 4 aydır kullanmaktayız ve size bugün 4 aylık kullanım süresi içerisindeki fikirlerimizi aktaracağız. 129 TL'ye A101'den aldığımız Xiaomi Mi True Wireless Earbuds 2 kulaklığı 3 temel başlıkta inceleyeceğiz. Peki bu başlıklarımız neler? 1. Batarya. Batarya performansı nasıl? 2. Bağlantı noktasında ne gibi sıkıntılarımız var? 3. Dayanıklılığı nasıl? Yani dayanıklı mı? Bizim için kullanışlı bir ürün mü? Bunlar hakkında sizle konuşacağız. Yine sizin de aklınıza gelen fikirleriniz ya da sorularınız varsa alt taraftaki yorum kısmına yazın. Beraber cevaplayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bataryaya baktığımızda bu ürün için neler diyebiliriz? Ben gündelik hayatta 2-3 saate yakın bir şekilde kulaklık kullanan biriyim. Bundan önceki şekilde şöyle bir kablolu kulaklıklar vardı ya, onlardan kullanıyordum. Gerçekten kablolu kulaklıklar artık yükmüş. Bununla tanıştıktan sonra ve diğer kulaklıklara baktıktan sonra gerçekten böyle bir bataryalı kulaklık aldığınız zaman spor da yapabiliyorsunuz. Herhangi bir bozulma sıkıntısı da yaşamıyorsunuz. Ben günde 2-3 saat kullanıyorum ve tam performansta kullanıyorum arkadaşlar. Yani bildiğiniz müziği son ses kullanıyorum ve kutuyu ne zaman şarj ettiğimi unutuyorum. Gerçekten kutuyu bir haftada bir ya da iki haftada bir şarj ediyorum. Batarya performansı olarak baktığınızda 4 aylık süre içerisinde gerçekten güzel bir ürün. Ha diyeceksiniz ki yani şimdi aldığınız zamanla 4 ay sonraki sürede bir sıkıntı yaşadınız mı? Yani bataryada bir düşüklük var mı? Vardır ama %10 seviyesinde bir düşüklüktür. Yani o kadar çok da performansı yani bir düşüklük yoktur. Ya ilk sıfır aldığımdaki performansıyla arasında %11 düşüş vardır. Şimdi bağlantı noktasına geldiğimiz zaman arkadaşlar şuradan direkt çıkardığınız anda bu ürünler bağlanıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Lakin şöyle bir problemle karşılaşabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ürünü çokça kullandığınızda ya da kutunun bataryası bittiğinde tuştan çalıştırdığınızda iki ürün birbirine bağlanmıyor. Bunun için ne yapmanız gerekir? Yani bağlantı sorununda şöyle bir sıkıntıyla karşılaştığınızda öncelikli olarak ürünleri çıkartıp 20 saniye bu tuşlarına basıp ürünleri kapatmanız lazım. İkisine de aynı anda basıp kapatıyorsunuz. Bakın şu kırmızı ışıklar yanıyor. Daha sonra kutuya koyuyorsunuz. Tabii kutuyu şarj ediyorsunuz. Bu ışıklar yanıyor. Çıkardığınız anda ikisi birbiriyle bağlantıyı gerçekleşiyor. Ha yine bağlayamadıysanız telefonunuzdaki Bluetooth'u kapatın. Daha sonra tekrardan deneyin. O bağlantıda da sorun kalmayacaktır. Yani bağlantı performansı da gayet iyi.
Şimdi dayanıklılığa baktığınız zaman ne diyebiliriz? Yani şu ürünler, şu elimde görmüş olduğunuz kulaklıklar yaklaşık ne diyebilirim size? 50 sefer yere düşmüştür. Ama baktığınız zaman herhangi bir darbe ya da çalışmasında, şöyle kameramızda netleştirelim. Çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Lakin şuralarda kısımlar biraz çabuk çizilebiliyor, zarar görebiliyor. Bu biraz dayanıklılık konusunda sıkıntılı. Kutuyu da ben bir sefer sert bir şekilde düşürdüm arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi kamerayı şöyle tam bir netleştireyim. Küçük bir çatlak oldu. Biz bunu yapıştırdık. Burada da sıkıntı olmadı. Yani düşerse kırılır mı gibi bir soru varsa hakkınızda o soruyu kaldırın. Düşerse kırılmıyor. Yani şöyle küçük bir çatlak oluyor. Performans olarak da iyi. Şimdi şöyle bir sıkıntıyla da karşılaşabilirsiniz. Aranızda karşılaşan var mı bilmiyorum ama telefonunuzun Bluetooth'u sürekli açıksa, sürekli Bluetooth'lu kulaklığı kullanıyorsanız, yani telefonunuzu kapatıp açmıyorsanız, işte 2 gün 3 gün aynı şekilde kullanıyorsanız frekansta bir gecikme gerçekleşebiliyor. Yani bir hareketli müzik dinlediğiniz zaman bu hareketli müziğin performansı düşüyor. Şarkı sözleri biraz yavaşlıyor. Burada kesinlikle altını çiziyorum. Ürünün bir sıkıntısı yok. Telefonunuzla kaynaklı. Telefonunuzu arada yeniden başlat yapmanız gerekir. Aynı şekilde bağlantıda müzikte gecikme olduğunda telefonu açmanızda da bir gecikme oluyor. Telefonunuz çaldı diyelim. Buradaki tuşa basıp açmaya çalıştığınızda bir 3-4 saniyelik bir gecikme gerçekleşebiliyor. Bu da sorunlar içerisinde. Bir de son olarak arkadaşlar şundan bahsedeyim. Çok da kafanızı şişirmeyeceğim. Şöyle gelirse bakın şuradaki göstergeden bahsetmiştik. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki şarj göstergesinden bahsetmiştik. Şarj göstergesinde ise telefondaki göstergeye güvenmeyin. Çünkü orada tamamen dolu full gibi görünse de bir anda şarjı bitebiliyor. Şarjını tamamen bitirdiğinizde geri taktığınızda şarj olmuyor gibi bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Tamamen bitirdiniz. Buradaki lamba yanmıyor. Onun için size tavsiyem şu kenarlarından şöyle hafif bastırarak, tabii kutuyu şarja taktıktan sonra hafif bastırıp burada kırmızı ışık yanana kadar beklerseniz o sıkıntı da ortadan kalkıyor. Yani ürünüm şarj olmuyor gibi bir sorununuz varsa yapacağınız işlem şu kenarlarından hafif şöyle bastırmak ya da tuşuna 20 saniye kapatıp tekrardan takmak ya da sürekli tuşa basıp, yani burada takılıyken sürekli böyle tuşa basarsanız da yine şarj olmama sorununu çözmüş olursunuz. Benim 4 aylık kullanım performansına baktığımız zaman ben üründen gayet memnunum arkadaşlar. Yani hani şöyle söyleyeyim, etrafımdaki birkaç kişiye de yine aynı üründen aldım. Siz de bilmiyorum performans olarak aklınızda kalan sorular olarak Bize yorum kısmından yazabilirsiniz. Ha bir de şey vardı mesela, kulaktan düşüyor mu diye. Arkadaşlar bunu daha önceki videomuzda da anlatmıştım kutu açılımında. Şuradaki petlerin boyları vardır. Yani şu silikonların boyları vardır. Bu boylara göre siz de farklı bir boy takarsanız, yani kulağınız küçükse küçük ya da büyük taktığınız zaman o sorunu da çözebilirsiniz. Ha yine de aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmından yazın. Elimizden geldiği kadar size fikirlerimizi aktaralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.